Ne demek ölmemiş? Yaktık onu. Cayır cayır yaktık ateşte.
Hızır tüm cesetleri tetkik etmiş. Aralarında Oruç yokmuş. Şimdi de Oruç'u bulmak için yola düşmüşler.
Yahu öldürdük, öldürmedik mi? Öldürdük onu. Kaç canı var bunun? Hızır boşuna şüpheye düşmez. Bana bak Sinan. Tez adamlarını topla. Onları öldürüp Oruç'u bulmalarına mani olun. Oruç'u onlardan önce biz bulacağız. Bu sefer onun canını kendi ellerimle alacağım. Hadi.
Şahbaz! Oruca kurulan pusuda bu Sinan itinin parmağı varmış. Sen hala nasıl barındırırsın onu burada?
Kimsenin dahili yok abi. Yanımda kimi barındıracağımı da sana sormam. Bilip bilmeden konuşma. Zaten dellenmişim. Benim üzerime daha fazla gelme.
Seni ne derlendirir? Oruç hala hayattaymış. Buna mı derlenirsin?
Abi.
Bana bak. Doğru söyle. Oruca kurulan pusuda yoksa senin mi parmağın var ha? Sen mi gönderdin bu iti oraya?
Yeter be!
Asıl senin ettiğin yeter! Her işin altından bir mesele çıkıyor. Lan düşman yapmaz senin yaptığını.
Asıl senin yaptığını düşman yapmaz. Buraya geldim de bütün işleri adam ettim. Benim sayemde itibarı yükseldi.
Sen mi adam ettin beni hadsiz?
Ha, ben ettim tabii. Nankörlük etmem. Sürekli o ipsiz sapsızları savunursun. Ne çabuk unuttun seni ezdiklerini. Ne çabuk unuttun sana olan hasımlıklarını.
Hasımlığın da bir şerefi olur. Şerefsizce yapılan işlerde kardeşim dahi olsa acımam. Acımam! Bak, o harami köpekleri ettiklerinin cezasını er ya da geç çekecekler. Lakin eğer senin bu işte bir parmağın olduğu ispatlanırsa, eğer ispatlanırsa senin cezanı kendi ellerimle keserim. Kendi ellerimle. Duydun mu?
Sana
Buyur beyim.
Belli ki bu abim ayağımıza dolandıkça biz İskenderiye'de hüküm süremeyeceğiz. O sebeple tez bacıma haber edin, buraya gelsin. Bu vakitten sonra bana abimin uysal başı değil, bacımın cevval pençeleri gerek. Haydi.